Arkadaşlar dev pumpkin nasıl yapılır? Geçelim. Şöyle zaman durduruyorsunuz pumpkin'i, havaya dikliyorsunuz. Dur, bacağı koptu. Heh. Yaptınız mı? O zaman dokunuyorsun. Tam kafasına arkadaşlar. Tam kafasına. Şimdi bü, bü. Bakın arkadaşlar. Büyütüyorsunuz. Oha. Aa. Uu, ölmedi, ölmedi. Aa, buna önce öl. Arkadaşlar yanlış yapmışım.
Evet.
Şöyle yapıyoruz. Sonra ölümsüzlük şeyi yapıyoruz. İğnesi ölümsüzlük. Lan yesene şunu. Ha, yedim arkadaşlar. Ölmüyor. O zaman gitsin bu. Bu gerek kalmadı artık. Artık abi istemiyor. Arkadaşlar nerede ya? Bulamadım. Heh, burada burada. Arkadaşlar şimdi buna dokunduğumuz, ama bu durmazsa hiçbir şey olmayacak gibi öyle gözüküyor. Arkadaşlar devasa bir şey oldu şu an. An bakın zaman dursun. Bakın dev, buna ne koyacağım? İ- iki dev ölümsüz koyacağım. Tamam, bu sabit dursa, bu sabit dur, sabit dur. Ama bu arkadaşlar durmadığı sürece hiçbir şey çözemeyeceğiz. Aa, bak ben nasıl şimdi oraya. Gel buraya. Arkadaşlar nereye gidiyorsun? Arkadaşlar of. Ne? Başka birisini yapalım zamanı durdurup. E bak bu bu arkadaşlar Pumpkin
Arkadaşlar bakayım çok.
geldi he. Gel. Gel lan. Dur yerinde.
Bir tane koyacağım sana. Gülmeyi öğreneceksin. Tamam arkadaşlar, şimdi ölümsüzlüğü koyacaksınız. Yanlış. Arkadaşlar şimdi fazla bakmadım. Şimdi şöyle yaptık. Sonra neydi? Karna bastık. Tamam tamam. Şimdi zaman dur dur. Sen hiç mi sabit duramıyorsun ya? Heh, böyledir. Arkadaşlar böyle dur, sabit duracaksın. Duracaklar, sonra bunu büyüteceksin, büyüteceksin, büyüteceksin. Büyüteceksin, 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 büyüteceksin. Büyüteceksin, büyüteceksin. Dev ölümsüz adam oldu. Resmen. E bu buraya sığmazsa ne yapacağız? Aa, sığmaz. Oldu. Olmadı da. Ha tamam, dur dur, biraz biraz aşağı. Tamam, bu tam oldu. Şimdi bunu kaydedeceğim. Dev iki ölümsüz yapacağım. Arkadaşlar Lü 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 üç Heh. Lük Luk K Tamam. Ölümlü dur olmadı. Ölümsüzlük önce seni dondurdum, ne istiyorsun? Ölümsüzlük faresi seni ne istiyorsun? Ne? Bak ölmüyor arkadaşlar.
Şimdi bakalım. Arkadaşlar bu bu size bu birinci dev, bu da ikinci dev. Bak bunu nasıl eziyor arkadaşlar. Bunun kafası donmuş.
Is that for me?
Arkadaşlar görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.